Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız ve bu oyunu Ronahi, Ronahi ile oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ronay. Hadi bay, oyuna başlayalım.
Oyuna başlayacağız.
Evet.
Önce oyunu anlatalım.
Ee, burada oyun kartlarımız var. Burada ceza ve ödül var.
Ceza ve ödül.
Ödüllerimiz bu. Ee, evet.
Amaç bunları toplamak her ödül çıktığında.
Bunların ismi neydi? Koku, kokulu çiçekler.
Kokulu.
Ödüllerimiz bu. En çok bunu toplayan kazanır.
Ama ilk önce zar atacağız.
Evet, cezalarımız da çok zor. Zar atalım. Bakalım kim ilk önce çekecek diye. dört çıktı.
Dört.
dört çıktı.
<laughs> Niye aynı?
bir çıktı.
Bir.
Direkt Ronahi.
Evet Ronay.
Ronahi.
Altı.
Hmm.
Çek bir tane.
Şu.
Ödül.
Ödül.
Baştan ödül geldi.
Böyle.
Evet.
Kokulu çiçekler.
Bir tane al.
Şunu çekelim şuradan.
Bir tane al. Şimdi ben çekeceğim. Bakmadan çekelim, tamam mı?
Evet, bakmadan.
Heh, ödül. Kokulu.
Dur ben sana alacağım. Ee, sıra bende. Ceza çıktı galiba. Evet ceza.
Ters mi?
Ne yazıyor ceza?
Beş tane sınav çek.
Aa, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar başlıyorum.
Ronahi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Biz sayalım.
Süper.
Şınavı yanlış çekti ama alsın, kabul ediyoruz.
Ama güzel çekti Seher.
Bence de. Sıra bende. Ay, iki tane çekmişim.
Ceza.
Ceza limon ye.
<laughs> Ben limonu hemen buradan alayım.
Teşekkür ederim.
Ye bakalım.
Ama iğrenç ya.
Hadi Seher. Ama ısırman lazım.
Ne güzel yedim. Ver.
Evet. Hadi sıra sende. Ay, çok ekşiydi ya.
Şunu çekeyim. Ödül çıktı.
Ödül çıktı.
Ödül. Ödül kokulu çiçek bir tane alayım. Bir tane gel.
Kim önde bakalım?
Şu anda o öne geçti.
Tamam.
Çektim bir tane. Tekrar ceza.
Ceza.
Barfix'te bir hareket yap. Gidip Barfix'e gidelim.
O zaman.
Evet arkadaşlar. <laughs> Çıkıyor. Yapıyor. Çok güzeldi. Hadi oyuna gidelim.
Bravo. Sıra kimde?
Çok güzeldi.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Çok iyi.
Bu arada çok az kaldı. Üç tane. Şunu çekeceğim.
Ödül.
Ödül. Kokulu çiçek alayım.
Çok yoruldum. Evet.
O ne?
Bana da ödül çıktı.
Süper.
Ben koyayım. Zaten bir tane kaldı. O da ceza neymiş?
Kaybe kazananlara.
Kaybeden kazananlar bir isteyen yerine geçsin.
Evet arkadaşlar, Ronahi benim bir isteğimi yerine getirecek. Söylüyorum. Bir tane kokulu çiçeğini bıraksın.
Ne istiyorsun? Aa, güzel.
Evet.
Hey. Evet arkadaşlar.
Eşit olun. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Bakma ama.
Tamam.
Ceza mı?
Ceza.
Ceza. Ne yazıyor ceza?
Ha, ödülmüş, pardon.
Ha, tamam, bir kokulu çiçek kazandın.
Ama ben öndeyim. Bakalım.
Sıra sende Ronay.
Ee, şunu çekeceğim.
Ödül.
Ödül.
Evet, kokulu çiçeği.
Hmm.
Tamam, sıra bende. Ay.
Bakma Seher ama.
Tamam.
Ceza.
Ceza geldi.
Ne yazıyor?
Ne diyor?
Kaybeden kazanana seçtiği bir şarkıyı söylesin. Of.
Süper.
Hmm.
Sen söyle, ben söylerim.
Ee, Reynmen'in söylediği Leyla şarkısını söyle.
Ee, Leyla nasıldı ya?
Leyla, Leyla.
Ha, Leyla, Leyla, sana Mecnun'um ama beni bilemem. Leyla, Leyla. İşte öyle. Yeterli mi?
Evet. Evet, sıra sende Seher, hadi.
Şarkıyı da bilmiyorum. Uf, ceza.
Ceza.
Ne yazıyor?
Bıktım ceza. Hayır, sıra bende değil ki.
Sıra sendeydi.
Evet arkadaşlar, yanlışlık oldu.
Sıra Ronahi'de.
Bakmadım. Evet. İyi ki bakmadım ya. Ödül.
Ödül. Bir tane ben al.
Evet. Tamam. Sıra bende.
Ben öndeyim bu arada.
Bakma ama.
Ceza.
Ne yazıyor?
Ketçap ye. Ne?
Ya bana çıksaydı ben. Evet, geç bana hazır.
Ya Ronahi yemek istiyor. O yesin.
Hayır. Ama sana çıktı.
Ama senin sıran.
İğrenç. Bari biraz ekmeğin içine koysaydınız.
Hayır, hadi.
Yoksa ama makarna da getirelim.
Boğazım yandı.
Sıra Ronahi'de.
Ee, evet arkadaşlar, sıra bende. Zaten bir tane kaldı. Gözümü kapatmama gerek yok.
İğrençti ya.
Bu da ceza çıktı galiba.
Ne? Cezada ne yazıyor?
Ee, evet ceza çıktı. Stile.
Meyvesi. Iy.
Süt ile meyve suyu. Ay, süt ile meyve.
Arkadaşlar meyve suyu ve sütü şimdi içeceğim. Maalesef.
Al bakalım.
Çilekli süt gibi gözüküyor ama iğrenç tadı.
Bakayım.
Hiç.
İçmek zorundasın.
Hepsini bitirecek değil mi?
Evet. Azıcık zaten.
İçine ilaç mı koydunuz?
Meyve suyuyla süt.
Hmm.
Tadı güzel mi?
Yani.
Hmm.
<laughs> Tadını beğendim.
İçiyor, çok güzel.
Nasıl bir kızsın?
Ödül gibi bir şey oldu bence bu.
Bence de mis gibi içiyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar bitti. Şimdi sayalım.
Şimdi su içelim.
Ee, benimki dört tane.
Benimki üç tane ve kazanan Ronahi oldu.
Kazanan.
Tebrik ederim canım. Ödülü gelsin. Ödül bal kabağı tatlısı. Afiyet olsun Ronahi'ciğim.
Neyse sonra yersin.
Teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kazanan Ronahi oldu.
Kazandım.
Görüşürüz. Lütfen kanalıma abone ol- olmayı ve beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.